O zaman.
Başlayalım.
Şimdi dün Volkan Konak'ı sen böyle çok az anlatmıştın.
Evet.
Çünkü bugün haberleri çıkacak ve gazeteci arkadaşlarımıza da haksızlık olmasın dedi Salih abi.
Evet.
Yoksa gidip konseri izlemişti. Şimdi bugün Volkan Konak'ta çıkan haberlerden istersen bir birini ben okuyayım.
Tamam.
Sonra görüntülerimiz var. Görüntülerimize bakalım. Sonra sen konseri anlat.
Çok iyi olur.
Bir diğer Volkan Konak haberiyle devam edelim.
Çok iyi olur.
Konserdeki dram başlığıyla e, sabahın günaydın ekinden okuyorum efendim. Volkan Konak önceki akşam Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Şarkıcının konukları arasında Amerika'dan gelen genç bir hayranı da vardı. Kas rahatsızlığı olan ve hastalığının ileri derecede olduğu belirtilen Erol Çatalbaş son kez Volkan Konak'ı görmek istedim demiş. Çok e, hüzünlü bir haber.
Ya bir anda tüylerim diken diken oldu.
Evet.
Allah şifalar versin. İnsanların e, rahatsızlıkları hepimiz için geçerli.
Hı hı.
Hepimizin başına gelebilecek şeyler bunlar. İşte e, müzik ruhun gıdasıdır diyoruz. Sanatçı hayranlığından bahsediyoruz. Hasta yatağında futbolcu hastası olup futbolcuyu görmek, onun formasını sahiplenmek, almak, sevdiği sanat tabii tanışmak, e, sevdiği sanatçının konserine gidip onu e, canlı performansını izlemek, dokunabilmek, hatta fırsat bulursa kulisine gidip resim çektirmek.
Onunla tanışmak. Hı hı.
İnanılmaz güzel duygular bunlar. İstersen V T R'sini izleyelim Volkan'ın.
Evet, Volkan Konak'ın konserine bakalım efendim. E, e, tekrar haberi bir daha söylüyorum.
Çok detay var Volkan'ın konserinden.
Onun nedeni ilk haber olarak almamızın, yani almamın nedeni de şu. Bazen sabah uyandığımda işte Instagram'da hani güzel sözler paylaşıyoruz ya sosyal medyada, sadece Instagram değil.
Hı hı hı.
Orada hani çoğumuz paylaşıyoruz da değerini vermiyoruz da paylaşıyoruz. Hani günaydın, işte bugün yine şükredelim çünkü hayattayız, sağlıklıyız.
Evet. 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 Evet.
Sevdiklerimiz de sağlıkla yanımızda.
Evet.
Buna şükredelim. Bazen böyle yazılar paylaşıyoruz hepimiz. Ama hani aman diye de paylaşıveriyoruz.
Çok çabuk unutuyoruz.
Unutuyoruz. Bu haberi öne çektim. Çünkü e, hayat da böyle bir şey zaten. O yüzden şu an sağlıkla işte biz buradayız, siz oradasınız. E, var yani sahip olduğumuz her şeye bir daha şükretmek için bu haberi öne çekeyim dedim efendim.
Şu anda bizi izleyen hasta veya şifa bekleyen insanlarımız da var.
Hı hı. Evet. Herkese acil şifalar.
Evinde ya da hastanede şifa bekleyen güzel insanlar da var. Onlara da en kısa zamanda sağlık diliyorum. Eski sağlıklarına kavuşmaları temennisiyle diyorum.
Evet, buradan iyi dileklerimizi de iletiyoruz. Peki bakalım Volkan Konak'ın konseri nasılmış, sonra biraz Salih abi bize detayları anlatsın.
Kuzeyinoğlu Volkan Konak açık hava sahnesinde Karadeniz rüzgarları estirdi. Sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Devlet vermiş ferman. Ferman padişahımız kardeş. Dağlar Dağlar bizim.
Volkan Konak gecede kulakların pasını silerken aynı zamanda kahkaha dolu dakikalar yaşattı.
Kış ola bağlanan yolların dostum, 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 gelsene canım. Bir tanelerim, süzme ballar, Türkiye'min güzellikleri, konkon kelebekleri. Biz insanların hangi düşüncede olduğuna bakmadık. Ne giyinip ne kuşandığı, kaç yaşında olduğu, nereden geldiği, nüfus kağıdı, bize ne? Biz çamaşırlarımızı aynı güneşte kurutuyoruz. Biz kardeşiz. Dolayısıyla ben dost yüzlü, dost gülücüklü insanlara müzik yapıyorum. Bir başka değil, bir tanelerim. Parmaklıklara sarılı, parmaklıklara sarılı.
Evet efendim.
Süzme ballarım diyor.
Tam da biliyor musun Salih abi dedim ya hani sen konseri yorumlarsın ikinci haberi geçerim.
Evet.
Haber de içinde esasında olmuş oldu.
Evet. Evet.
Yine Günaydın'da onu da söyleyeyim sonra Salih abi şu konseri anlatsın. Üçüncü sayfada sizler benim süzme ballarımsınız başlığıyla Volkan Konak konserinin haberi verilmiş. Çok güzel bir başlık.
Günaydın'ın üçüncü sayfası.
Üçüncü sayfasında.
Evet, e, cümleler o kadar güzel cümleler kuruyor ki.
Çok tatlı ya. Çok güzel.
Keşke Volkan Konak gibi kelimeleri yan yana getirip öyle güzel cümleler kurabilsem diye düşündüm konserini izlerken ve her seferinde de doğayı ve insanı çok seven bir insan. Yedi bölge yedi iklim diyor.
Hı hı.
Ve Karadeniz'den Horon havasından başlıyor. Yedi bölgenin bütün yörelerinden şarkılar, türkülerle inanılmaz güzel bir program yapıyor. Her programı, her konseri böyle geçiyor. Şarkı arası sohbetleri ve şarkıdan şarkıya geçişi bağlamaları çok güzel. İnsana, insana ve doğaya olan sevgisini her fırsatta söylüyor.
Hı hı.
Geçmişteki değerleri anıyor. Yani şu konserinde de
Çok tatlı.
Mevlana'dan Atatürk'e kadar ve ve en önemlisini biliyor musun?
Hı hı.
Bak yine tüylerim diken Soma'daki e, ölen e, değerlerimizi anarak bir e, Soma'yı temsili bir fotoğraf, e, bir e, oradaki madencimizin fotoğrafıyla donduruyor konuyu.
Tüyler diken diken biliyorum. Madencilerimizi.
Bütün insanlar, bütün insanlar Duygu seline kapılıyor. Ne Soma'yı unutuyor, ne otuz Ağustos'u unutuyor.
Erken otuz Ağustos kutlaması da yapmış.
Tabii erken otuz Ağustos kutlaması şöyle, yirmi altısı zaten e, başlangıcıdır otuz Ağustos'un Kocatepe'de.
Hı hı.
Tam da gününe denk gelmişti.
Tam gününe denk gelmiş.
Yani e, hiç manevi değerleri de kaybetmemiş, insanlığını da kaybetmemiş, dünya güzeli.
Ya şey diyor ya Salih abi. Biz çamaşırlarımızı sizinle aynı güneşte kurutuyoruz.
Of, onu özellikle not aldım.
Yani çok hoşuma gitti.
Zaman zaman kullanacağım.
Böyle bir tane şiir vardı. Şimdi kimin, hepimiz evet aynı.
Hepimiz, hepimiz diyor aynı güneşte kurutuyoruz çamaşırlarımızı.
Aynı aya bakıyoruz falan hani ya. Yani esasında o, o kadar güzel bir şey söylüyor ki. Bir tane şiir vardı.
Birlik
Kimin de hatırlamıyorum. Böyle birine çok aşıktım o zaman. Hep okurdum. O da der ki öyle her sabah aynı işte güneşe bakıyoruz, uyanıyoruz. Gece yatmadan aynı ay ışığının altında duruyoruz ama kavuşamıyoruz diye bir şiir vardı.
ne kadar doğru,
O geldi aklıma. Çok, çok güzel.
ne kadar doğru ve ne kadar güzel bir cümle.
Hı. Çok hoşuma gitti.
Hepimiz çamaşırlarımızı aynı güneşte kurutuyoruz.
Aynı güneş.
Birlik, beraberlik mesajının son noktası, kurulabilecek en güzel cümlelerden biri bence.
Çok güzelmiş. Hakikaten Volkan Konak konseri.
Neyi paylaşamıyoruz diyor.
Ne için birbirimize zarar veriyoruz diyor herhalde.
Bizi heh, o kadar o kadar güzel bir konserdi ki mesela Sebahattin Ali'yi unutmuyor. Sinop'taki cezaevinde yazdığı Göklerde Kartal gibi şiirini okudu, şarkıya geçti ve o esnada da Sebahattin Ali'nin resmi Barkovizyon'a çıkıyor.
Hı hı. Evet. Evet biliyorum. Hakikaten hani bir şölenmiş ya.
Mehmet Akif. Tabii tabii tabii.
Muhakkak bir şölenmiş görülmesi gereken.
Volkan Konak konseri bitirdi. Ne oldu?
Ne oldu?
Kulis insan seli.
Tabii.
Şimdi ben Kenan Doğulu'da da hepsinde de sanatçılarımızın gittiğimde kuliste oluyorum.
Kuliste oluyorsun.
En az iki üç katı kalabalık. Şaşırdım. Bir ara yukarı çıkayım dedim. Şimdi açık havanın kulisi de giriş katı işte arkada güzel bir geniş alan var.
Evet.
Masalar, sandalyeler var. Bu resimleri ben çektim. Bunlar da kulisin girişi kimsesiz çocuklarmış.
Kulis değil mi bunlar Salih abi? Hı.
Dur dedi, onlarla da bir resim çektirelim.
E tabii.
Şöyle ki geleceğim bu resmin hikayesine.
Hı.
Kulis girişi ikinci kat merdivenlerden koruma görevlisi var.
Evet.
İlgili kişiler giriyor sanatçıların kulisine.
E tabii herkes giremiyor doğal olarak.
Herkes girmesin de giremez de.
Bu da normal. Bu doğru bir şey bu zaten.
Çünkü hazırlık ve konserden de indiğinde de yorgundur, dinlenecektir sanatçı, terini soğutacaktır.
E tabii.
Hayır abi.
Bu doğru bir şey zaten. Çok doğru bir şey.
Doğru olan o. Hayır abi. Volkan Konak konserden indi. Kulisin kapısı kuyruk. Dörder dörder, beşer beşer yukarı çıkmak isteyenlere izin veriliyor. Kulis kapısı açılıyor, içeri giriyorlar, resim çektiriyor, sarılıyor, öpüşüyor, çıkıyor. O grup çıkıyor, öbürü. O grup. Ben yarım saat aşağıda bekledim. Saat oldu bir. Gideceğim, görmeden gitmeyeyim diyorum Volkan'ımı.
Biliyorum yayına da gelecek ertesi gün. Eyvahlar olsun.
Bir ara bir çıktım. Merdivenler olduğu gibi insan dolu. Bir daha geri döndüm. Bu arada iki tane Bursalı hanım.
Hı.
Ne diyorlar?
Ee, yakınımda izliyorlardı. Hatta aynı yan yanaydık. Konser bitiminde Salih Bey bizi de kulise alır mısınız, sokar mısınız dedi. Bence mahsuru yok. Takip edin dedim. İki eksik iki fazla. Biri benden yardım istiyor. Aldırdım kulise. Oturduk. İki de çay ikram ettim.
Eh, süper.
Hatta e, oradaki yetkili arkadaşlarımızdan biri, abi ne içersiniz? Hadi çay içelim dedik. Bir beş dakika bekledik, çay gelmedi. Kalktım çayları kendim doldurdum.
Aa ya ev gibiymiş.
Termos hazır.
Ay ne güzel.
Termos hazır.
Ay çok güzelmiş.
İki tane koydum, alın dedim çaylarınızı da için dedim. Çaylarını da içiyorlar. Kulisteki kuyruk bitmiyor. Ben görevli arkadaşa söyledim. Hadi dedim siz gidin, girin çıkın. Birinin de kocası almaya gelmiş arkadaşlardan, hanımlardan.
Hı hı.
Geç kalıyorlar. Çıktılar, iki de resim çektirmişler.
Mutlular tabii.
O kadar mutlu oldular ki. Onların mutluluğu benim mutluluğum.
E tabii canım. Ama yani ev gibiymiş. Çok hoşuma gitti anlat. Çok güzel değil miymiş?
Ev gibi. Volkan'a girdiğimde kulise, ya e, bunlar bizim canlarımız dedi, bunlar bizi izlemeye gelmişler dedi.
E tabii.
Biz de adettir, kapımız açıktır. Her isteyen gelecek, görecek, dokunacak, resim çektirecek.
E tabii. Buyurunuz. İşte bu çok çok önemli bir şey. Çok çok güzel bir şey anlatıyorsun.
Büyüdükçe küçülmenin bir örneği.
Çok güzel bir şey anlatıyorsun.
Büyüdükçe küçülmenin bir örneği.
Vallahi efendim konser harikaymış. Biz de Salih abi sayesinde gitmiş kadar oluyoruz. Teşekkür ederiz efendim size.
Konser çok güzel.
Bu arada bu gitmiş kadar olma meselesinde ben dahil bütün e, izleyenler herkes teşekkür ederiz. Gitmiş kadar oluyoruz hala.
Valla Volkan Konak'a hepimiz teşekkür edelim.
Çok güzelmiş.
Volkan gibi değerlere de sahip çıkalım.
Aynen. Peki bir tweet okuyup diğer habere geçiyorum. Tülin İsmail Bütün der ki iyi dilekleriniz için çok teşekkürler. Gözlerim doldu sizi dinlerken bir kanser hastası olarak. Bu habere değinmeniz çok iyi diyor. Her şey çok güzel olacak. Biz iyi dileklerimizi, iyi e, niyetlerimizi, sevgimizi size yolluyoruz. Siz iyi ki varsınız, iyi ki oradasınız efendim.
Can insan, güzel insan, Tülin Hanım, Allah şifalar versin. Moral bu hastalığın ve birçok hastalığın en önemli e, şifasıdır.
En önemli. Hı hı.
Allah sana şifalar versin. Kimseye dert verip derman aratmasın diyorum.
Aratmasın.